Bebeler, videoya geçmeden söylüyorum, benim inceleme videolarım bütün sayılar üzerine konuşmam üzerine, yani her şeyi spoiler veriyorum, her şeyin üzerine özet geçiyorum. Bunu bilerek izleyin.
Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda. Esir kalır hep dile.
Aa kafalar selam, ben Dertli Spidey. Bugün sizlerle gene bir derdim var. Bugünkü derdim unutulmuş Superior Spider-Man serisi. Şimdi ilk Superior Spider-Man serisinin ülkemizde çok popüler olduğunu düşünüyorum. Gene de bilmeyenler için konseptten kısaca bahsedeyim. Doktor Octopus zihnini Peter Parker'ın bedenine aktarıyor ve Superior Spider-Man oluyor. Konsept basitçe bu şekilde ve ilk serinin ülkemizde gayet popüler olduğunu düşünüyorum. Fakat bu çıkan iki bin on dokuzda çıkmış olan bu serinin o kadar da popüler olmadığını düşünüyorum. O yüzden bugün bunun hakkında konuşacağım. Bu seri aynı zamanda öyle yani yabancılarda da çok popüler değil. Yani biliniyor ama çok popüler değil. Ve aynı zamanda şu anda kanondan çıkarttılar. Yani şu anda bir geçerliliği yok. Buna da değineceğim birazdan. Şimdi bu seri neden kanon değil? Ee, onu anlatabilmem için birazcık arka planından bahsetmem lazım. Şimdi orijinal Spider-Verse'de şöyle bir mevzu oluyor. Geçmişteki Superior Spider-Man geleceğe geliyor ve Spider-Verse ekibiyle buluşuyor. Tabi orada kendisini görmüyor. Peter Parker yeniden kendi bedenini almış ve Otto Octavius ölmüş. Bunu görüyor Otto. Tabi bunu görünce geçmiş, geleceği değiştirmeye çalışıyor. Ee, başarısız oluyor abi. Spider-Verse ekibi onu geçmişe geri yolluyor. Fakat Otto'nun son bir planı oluyor abi. Zihnini Living Brain'in içine aktarıyor ve yüz gün içerisinde falan Living Brain kendisine yeni bir klon beden oluşturuyor. Bu klon beden ile kendisine e, Superior Octopus diyor ve Hydra'ya katılıyor. Hydra ile birlikte Spider-Man yeniden savaş açıyor. İşte Peter Parker'ın şirketini batırmaya vesaire çalışıyor. E, sonrasında birazcık vakit geçiyor ve yeniden eski haline dönüyor. Yeniden kahraman oluyor. Superior Spider-Man oluyor vesaire. Şimdi birazdan anlatacağım serinin sonunda şöyle bir mevzu olacak. Otto Mephisto ile anlaşma yapacak ve kendisini sıfırlatacak. Yeniden Doktor Octopus haline gelecek. Fakat böyle olunca bu şu anki anlatacağım seri silinecek. Neden silinecek biliyor musunuz? Çünkü bu geçmişteki Otto'nun geleceğe gelip kendi zihnini bir robota aktarmasından dolayı çıkmış bir gerçeklik. O yüzden bu ara gerçeklik silinecek. Anlatabiliyor muyum? Orijinal Superior Spider-Man hala kanon. Fakat bu ikinci seri kanondan silinmiş olacak. Bu iki bin on dokuz serisi altı on altıda geçiyor. Fakat yaşananların hiçbirisi şu anda kanon değil. Yani Otto bu seride yaşanan hiçbir şeyi hatırlamıyor. İlk Superior Spider-Man serisini hatırlıyor. Bu seriyi hatırlamıyor. Bu seriyi kanondan silen seri ise iki bin yirmi üç serisi. Bu seri ise bitince konuşacağım. Çok güzel bir seri değil abi. Bayağı salak ilerliyor. Bitmesini bekliyorum. Bitince konuşacağım. Birazcık bu iki bin on dokuz serisi neden kanondan çıktı? Onun hakkında bir spekülasyon yapmak istiyorum. Ee, bu iki bin on dokuz serisini Christos Gage yazdı. Bu adam normalde Superior Spider-Man'de Dan Slott'a yardımcı olarak çalışan bir adamdı. Fakat bu seriyi tek başına yazdı Dan Slott olmadan. Benim tahminimce Dan Slott kendisi bu seriye dahil olmadığı için kanondan silmek istedi abi ve bir şekilde sildi.
Çok da yani öyle başarılı oldu ki nasıl yaptı ben bile hayret ediyorum yani. Orijinali kanon, bu kanon değil. Ama gerçekten çok güzel bir seri. Birazdan anlatınca kendiniz de göreceksiniz zaten. Yeteri kadar arka plan hakkında konuştuk. Şimdi bu seriye geri dönelim. Otto artık San Francisco'da ve kendisine Elliot Tolliver diyor. Kendisi Horizon Üniversitesi'nde çalışıyor ve aynı zamanda Superior Spider-Man, San Francisco'nun Spider-Man'i. Seri şu şekilde açılıyor. Stiltman var. Böyle bacakları uzayan bir abimiz. Otto işte ona karşı mücadele veriyor. Aynı zamanda da okula yetişmeye çalışıyor. İşte Stiltman diyor ki sen orijinal Spider-Man değilsin, ben onu yendim falan filan. Otto diyor işte ben Superior Spider-Man'im, hayırdır diyor. Adamı yeniyor işte. Ee, benim hesaplamalarım hiçbir şekilde şaşmaz falan diyor. Ee, o şekilde abi yeniyor adamı. Sonrasında konferansa yetişiyor. Ee, üniversitede bir konferans veriyor. Ee, ve konferansın sonunda şöyle bir şey diyor abi. The die is cast. Bu aslında Superior Spider-Man'in çok ünlü bir lafı. Sürekli the die is cast diyor. Bunu galiba Sezar'dan falan almış. Böyle bir lafı var abi, tamam mı? Ee, bunu deyince abi orada Anne Maria var, tamam mı? <laughs> Anne Maria. Anna Maria var arkadaşlar. Ee, bu Anna Maria kimdir? Superior Spider-Man'in eski sevgilisi abi. O zamanlarda çıktığı birisi. Ee, tabii böyle deyince Tolliver fark ediyor onun aslında Otto olduğunu. Ee, dediğim gibi işte Otto bir suçlu olduğu için e, kendi ismini değiştiriyor, Tolliver yapıyor ve burada yeniden bir hayat kurmaya çalışıyor. Bir suçlu olduğu için kendi ismini kullanamıyor. Neyse abi, Anna farkına varıyor tabii ki bu laflardan sonra. Ee, sonrasında abi Otto geçmişini düşünüyor e, yolculuk yaparken. İşte babası tarafından gördüğü işkenceleri hayal ediyor. Onun dışında ne bileyim annesinin ona karşı yaptığı baskıları falan filan düşünüyor. Ve sonrasında diyor ki işte annem öldükten sonra özgür kaldığımı düşünmüştüm. Ama sonrasında işte bu Doktor Octopus deneyini gerçekleştiriyor. Bir bakıma Otto'nun geçmişini yeniden görüyoruz. Tek tek başına gelen olayları çizgi roman kısaca özetliyor. Güzel, hoş bir özet. Spider-Man ile karşılaşmasını falan görüyoruz. Ee, Anna Maria ile ilişkisini burada tekrardan bize hatırlatıyor çizgi roman. Bu şekilde abi. Ee, değişik bir tane üssü var. Kendi bir tane üs yapmış Horizon'da anladığım kadarıyla. Oraya gidiyor. Kostümü falan yürüyor böyle. Çok değişik abi. Bayağı kendine böyle küçük bir yer yapmış. Çok hoş burası. Ee, sonrasında böyle küçük bir ekip kurmuş, tamam mı kendine? Eski süper düşmanlardan. Ee, gidip bir tane yeri basıyorlar birlikte. Onu görüyoruz. Bunların sonrasında ertesi günü görüyoruz. Kendisi okula gidiyor işte. Orada çalışan birisiyle karşılaşıyor Emma diye. İşte Emma diyor ki ona konuşman çok güzeldi, online'a koyayım mı falan diyor. İnternete atayım mı diyor yani. O da olur falan diyor. Geçiyor abi buralar ve geliyor işte Anna'nın nazarı burada geliyor. İşte fark ettiğini falan söylüyor. Sen Otto'sun diyor. Nasıl böyle yaparsın? Nasıl gelirsin buraya tekrardan diyor. Ne yüzde? Hayırdır sen kardeş diyor.
Otto başta reddediyor. Sonra diyor ki senin zihnini küçük görmeyeceğim. Evet ben gerçekten Otto'yum diyor. Kabul ediyor. Tabii ki Anna sinirleniyor. Onu polise vermekle falan tehdit ediyor. Ama o sırada abi e, haberlerde şeyi görüyoruz. Bir tane adam gelmiş dünyayı tehdit ediyor. Bak sen şu işe. İş kime kaldı? Bizim Superior Spider-Man'e kaldı. Kendisi kostümü giyiyor be abi. Adamın peşine düşüyor. Bu adam da kim abi bu arada? Ta- Tarax diye birisi. Bu şey abi Galactus'un e, Galactus'un ne diyelim? Galactus'un Galactus'un yardımcısı mı ne zıkkım? <laughs> Öyle değişik bir şey işte. Galactus'a bağlı bir adam öyle birisi. <laughs> İkinci sayıda abi Tarax ile kapışmasını göreceğiz Superior Spider-Man'in. Kendi başına kapışmaya çalışıyor burada Otto Tarax ile. Fakat tabii ki Tarax kozmik seviyede bir karakter ama Spider-Man biliyorsunuz ki normal e, sokak seviyesinde bir karakter. O yüzden tabii ki adil bir kapışma olmuyor abi. Adam bayağı bunu hırpalıyor, şey yapıyor. Bir yerde Otto ona otobüs falan fırlatmaya çalışıyor. E, olabildiğince bir mücadele vermeye çalışıyor. E, sonrasında abi Anna tabii ki görüyor olanları haberlerde. E, Otto yardım etmesi gerektiğini düşünüyor ve ona bir cihaz getiriyor abi. Bu cihaz ile Otto Tarax'ın gücünü bir şekilde emiyor, tamam mı? Ve kendisi abi kozmik seviyeye ulaşıyor. Hani kozmik Spider-Man mevzusu vardır ya, burada o oluyor işte. The Cosmic Powered Superior Spider-Man oluyor. Yani kozmik güçlendirilmiş Superior Spider-Man oluyor. Sonraki sayıda bu kozmik güçleri kullanarak Tarax'ı yenişini göreceğiz. Bu sayıda daha adil bir dövüş oluyor. Çünkü artık Spider-Man de kozmik seviyeye geldiği için Tarax ile mücadele edebiliyor. Ee, sonrasında şey yapıyor abi. Tarax'ın baltasını bir şekilde e, kozmik güçten bir, bir şey yapıyor abi. E, Tarax'ın yenilmesini sağlıyor. Tarax'ı yeniyor abi. Sonrasında kozmik gücünü tekrardan bir makineye aktarıyor ve kozmik gücünü geride bırakıyor Spider-Man. Çünkü abi doğru olan şey bu. Otto'nun birazcık daha iyiye gittiğini buradan da bu şekilde görebiliriz. Hani istese kendi e, kendine alabilirdi o gücü. Fakat o gücü bırakıyor abi. O gücün kendine şey olmadığını farkına varıyor yani. O gücü taşıyamayacağının farkına varıyor ve bırakıyor. Bu da hoş bir davranış Otto'nun yaptığı. Sonrasında Ana'yla aralarında yeniden bir konuşma geçiyor. Ana diyor tamam. Ee, bir süre daha buna devam edebilirsin ama gözlemci olacağım işte en ufak hareketinde e, işini bitiririm falan filan konuşuyor burada. Hoş yani Superior Spider-Man geri dönüyor bu şekilde arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim abi, Spider-Geddon'da zaten Superior Spider-Man'i yeniden görmüştük. Bu da Spider-Geddon sonrasında geçen e, bir seri olması gerekiyor. Sonraki sayı abi bu büyük çatışma sonrasında Spider-Man'in enkazı toplamasıyla alakalı. Bu çok hoşuma giden bir sayı abi. Çünkü genelde çok büyük enkazlar olur. Çok büyük savaşlar olur. Sonrasında tabii izleyiciye bunu göstermezler yani neler olduğunu. Kahramanlar oradan çekip gider gibi bir mevzu olur. Fakat burada öyle olmuyor abi. Bu büyük savaşın enkazını Spider-Man'in kaldırışını görüyoruz burada. Gerçekten çok hoş abi. Superior Spider-Man'in insanlara yardım edişi vesaire gayet hoş burada abi. İnsanlarla etkileşimi, konuşmaları falan çok hoş. Sonra geri dönüyor işte hastaneye falan. Tedavi oluyor.
Ee, biraz dinlendikten sonra tekrardan e, <laughs> eski süper kötü ekibiyle enkazları toplamaya gidiyor. Waxman diye bir tane adam var, tamam mı? Onunla emir veriyor işte git şu enkazın altını kaldır diyor. Waxman de sinirleniyor ve bir tane çocuğu öldürmeye çalışıyor enkaz altında kalan. Tabii ki Otto buna izin vermiyor abi. Onu yeniyor. Biliyorsunuz abi işte bu adamlar süper kötü yani. Şu anda e, Otto'nun emrinde çalışsalar da zamanında süper kötülerdi. O yüzden kafaları yerinde değil. E, dengesiz insanlar yani. E, o yüzden bunun da yapabileceği, doğurabileceği sonuçları göstermiş oluyorlar burada. Gene çok güzel, mükemmel bir detay. Ya abi bu seri ben gerçekten çok seviyorum. Hani keşke şu anda hala kanon olsaydı. Keşke bu serinin üzerine bir şeyler koyarak devam etselerdi. Fakat şu anda çok saçma sapan bir şeyler yapıyorlar. Şu anda hala bir Superior Spider-Man serisi var. O seri bayağı saçma sapan ilerliyor yani. Bu seriyle hiç alakası yok. Ya çok saçma değil mi arkadaşlar? on iki sayı bir tane seri yapıyorsunuz. Sonrasında bu seriyi tamamen yok gibi davranıyorsunuz. Niye ki yani? Bu seri niye var şimdi? Halbuki çok güzel de yazılmış yani. Bunu niye yani yok gibi davranırsın ki? Ee, bu seri hiçbir şekilde bir daha bahsedilmiyor abi. Bir tek Spencer'ın e, yazdığı Spider-Man serisinde bahsi geçiyor. Orada bahsi geçmesi de iyi çünkü zaten Spencer o seriye başladığında bu seri vardı hala. Bu seri devam ediyordu yani. Ee, öyle yani. Hiç hoş olmayan durumlar. Yani bu kadar uzun bir şey yazıyorsun, niye üstüne koyarak devam etmiyorsun ki? Ne alaka yani? Bu şekilde arkadaşlar bu sayıda. Otto insanlara yardım ediyor. Ee, çocuğun ailesi ölmüş. Ee, ona destek oluyor, sarılması vesaire. Gayet hoş burada. Gene de insanları kurtarıyor. Burada kostümünün yürüyerek gittiğini görüyoruz. Anna diyor bu ne alaka amık diyor. Yani bunu niye böyle başıboş gezdiriyorsun diyor. Otto da diyor işte onun içerisinde çok zeki bir A I var abi. Kameralara falan takılmadan gayet güzel yerine gidiyor diyor. Güzel abi, hoş kostümünün böyle yürümesi falan. Değişik bir şeyler yapıyor Otto. Sonrasında polislerden bir yemeğe gidiyor, tamam mı? Yaşlı teyzenin verdiği yemeğe gidiyor. Orada bir tane yemek yapmış teyzemiz. Ee, Kielbasa diye. Kielbasa mı? Nasıl bilmiyorum. Kilpasa galiba. Öyle değişik bir yemek yapmış. <laughs> Otto da yiyor abi onu. Diyor ki o bu Superior Kill Pasta diyor yani. Kendisi Superior Spider-Man ya. Böyle hoş bir yer abi. Çok hoş bir sahne burası. Ee, sonrasında enkazın içerisinden bir şey çıkıyor abi. Sonraki panellerde e, yangın itfaiye ekibi falan geliyor. Orayı kaldırırlarken enkazdan bir tane yaratık çıkıyor abi. Bu da sonraki sayıya kalıyor. Bu sayıda abi Superior Spider-Man ilk defa yeniden bir date'e çıkacak. Date'e çıkacak kişi ise Emma. İşte önceden konuştukları, etkileşim içerisinde oldukları. Onu burada bir date'e çıkaracak abi. Anna tabii ki deliriyor. Sen daha date için hazır değilsin ki, işte daha kafan yerinde değil falan. Ha bir de şöyle bir mevzu var. İlk sayılarda şunun tartışmasını yapıyorlar Anna ile. Otto diyor ki benim zihnim abi kolların etkisi altındaydı, tamam mı? Onların ver, onların beynime verdiği bir hasar vardı. O yüzden eski bedenim kusurluydu yani deli gibi davranıyordum diyor. Fakat bu yeni klon bedende böyle bir hasar yok diyor. Anna da diyor ki işte bu sadece bir teori. Ee, aslında olan tek şey abi kollar senin beynini birazcık yeniden düzenlemişti onları kontrol edebilmen için. Kolların suçu yoktu falan diyor. Orada da Bu teoriler işte ortaya atılıyor yani. Ne olduğu belli değil şu anda Superior Spider-Man'in durumu. Yani eski Otto'nun durumunun ne olduğu belli değil. Gerçekten kötü birisi miydi yoksa kollarının etkisi altında mıydı? Yani bunlar sadece teori. Ee, bu teoriler hakkında bir konuşma dönüyordu aralarında. Bunu da eklemek istedim burada yeniden. Neyse abi konuşuyorlar fakat Otto bir şekilde ikna ediyor. Emma ablamızı date'e çıkarıyor. Emma şey diyor, aramızda konuşmadığımız bir şey var farkında mısın diyor. Otto bir tabii şüpheleniyor, acaba biliyor mu falan diyor. Sonra Emma diyor ki ben ben yaşlı bir kadınım, bu aramızda bir sorun olur mu falan. Aralarında belirli, belirli bir yaş farkı varmış. Ee, Otto diyor sorun olmaz diyor. Emma diyor emin misin? Çünkü hani ben eski eşimle ayrıldım, aramızda e, sırlar olduğu için vesaire. Bunu duyunca Otto ona dürüst olması gerektiğini düşünüyor ve kendisinin Otto Octavius olduğunu söylüyor abi direkt. Ya bu adam cidden deli ya. Ne olmasını bekliyorsun ki kanka yani bunu söyledikten sonra? Yani çok dürüst bir alkış mı diyecek? Sen bildiğin bir süper kötüsün yani. Niye söylersin ki bunu? Bunu söyleyince tabii kadın delileniyor abi. Kaçmaya çalışıyor. Polise gitmeye çalışıyor. Tabii Superior Spider-Man olup Otto ona engel oluyor. Sonrasında abi polis yaratığa dönüşüyor abi. Şeytanımsı bir şey dönüşüyor. Ee, Emma'ya saldırıyor. Emma'yı da şeytanımsı bir şeye dönüştürüyor. Otto onu bağlayıp abi bir yere götürüyor. Kendi evine bırakıyor sanırım. Bu geçen sayıda gördüğümüz adam e, şehri ele geçirmeye başlamış yani. İnsanları şeytani bir şeylere dönüştürüyor. Öyle bir mevzu var burada. Sonrasında Doktor Strange çıka geliyor. Ee, sen ne yaparsan yap kim olduğunu biliyorum abi. Agamotto'nun gözünden kaçamazsın diyor. Sen Otto Octavius'sun diyor Spider-Man'e. Ee, aralarında bir itiş kakış oluyor. Sonrasında ortak düşman için bir araya geliyorlar ve e, adamı buluyorlar abi. E, ve bu da gelecek sayıya kalıyor. Pardon arkadaşlar, geçenki sayıya altıncı sayı dedim. Aslında bu sayı altıncı sayı. Ee, bunu özellikle belirtiyorum çünkü serinin tam ortası önemli bir nokta. O yüzden bunu bilmeniz lazım. Şu anki sayı altıncı sayı, evet. Sayımız şu şekilde açılıyor abi. Otto ve Strange'in arasındaki geçmişi görüyoruz. Doktor Strange'den bahsediyorum. Ee, burada daha ikisinde bir sorunu yok yani. Nasıl desem, Doktor Strange daha sadece normal bir doktor. Otto ise normal Otto Octavius. Ee, kendisi normal Doktor Octavius yani burada. İkisi bir barda karşılaşıyorlar. Otto Strange ile konuşmak istiyor bir şeyler hakkında. Fakat Strange onu e, görmezden geliyor. Aradan yıllar geçiyor abi. Strange'in e, ellerini kaybettiği günlere geliyoruz. Burada kendisi dilenci gibi bir konuma gelmiş abi. Sokaklarda kalmış. E, ve Otto ise en sonuna <laughs> birazcık papel verip oradan ayrılıyor. Hoş yani, bu ikilinin arasında bir geçmiş olduğunu görmek gayet hoş bir şey. Sonrasında günümüze dönüyoruz. Ee, bu şeytani yaratıkla kapışıyorlar. Ee, Otto sürekli bir şeyler öneriyor Strange'e yapması için. Strange ise şunu yapamam, bunu yapamam diyor. Aralarında sürekli bir zıtlık oluyor. En sonunda şöyle yapıyorlar abi. Otto şöyle bir planla geliyor. Strange'in pelerinini kendisi alıyor. Kollarını ise Strange'e veriyor. Yapacakları şey şu abi. Otto Strange'in pelerinini kullanarak abi şeytanı oyalıyor.
Ve Strange ise abi adamın kafasını yarıp içerisine giriyor. Aslında adamın dev halinin içerisinde küçük bir hali falan varmış. Böyle değişik bir şey var abi. Neyse abi, Strange adamı kafasının içerisinden yeniyor. Bizim Spider-Man de işte onu oyalıyor bir şekilde. Ee, ve birlikte adamı yeniyorlar. Adamı yendikten sonra aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Ee, Otto diyor ki ben orijinal Spider-Man'in zihnine girdiğimde onun anılarına da sahip oldum. Yani mevzu şu ki e, sen zamanında bir büyü yaptın abi ve herkesin e, Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu unutturdun diyor. Evet, bu mevzu çizgi romanlarda da olmuştu. Biliyorsunuz Civil War'da e, Peter kimliğini açığa çıkarmıştı. Fakat bunun iyi sonuçları olmadığı için abi Strange bir büyü yapmıştı ve herkesin e, herkese unutturmuştu yani bu mevzuyu. Otto diyor ki aynısını benim için de yap abi, kahramanlık yapayım diyor. Ee, ve Strange diyor ki hayır yapmayacağım diyor. Bunun çok ağır, e, bu büyüyü yapmak... Allah. Strange büyü yapmayacağını söylüyor. Çünkü geçen seferde e, bunu yaparken zaten zorlandığını söylüyor ve aynı zamanda Peter'ın e, buna layık olduğunu söylüyor. Yani bunu yaptım çünkü Peter bir kahraman vesaire diyor. Otto da diyor ben de kahramanım, kahramanlık yapıyorum, işimi kolaylaştır diyor. Strange de hayır diyor. Bunu şu anda yapıyorsun ama belki gelecekte yeniden eski haline döneceksin. O yüzden reddediyor abi bunu. Sonrasında Otto geri dönüyor abi. Emma'yı bıraktığı apartmana. Anna da tabii yanında. Anladığım kadarıyla abi Strange bir şekilde e, Emma'nın kafasına bir şey yapmış abi. E, Otto'nun yaptıklarını biliyor bir şekilde. Yani şehri korumasını vesaire. O yüzden ona karşı çok sert davranmıyor. Ona bir şans vermeyi kabul ediyor bu şekilde. Yani Strange aslında gene yardım etmeyeceğim dese de Otto'ya bir şekilde yardım etmiş oluyor. Bu da hoş bir şey abi aralarında. Güzel bir şey. Ha şimdi <laughs> önemli önemli dediğim kısma geldik. Bu adam cehennemden gelmiş şeytan gibi bir şey ya. Ee, kendisini Mephisto'nun huzurunda görüyoruz. Zaten videonun başında bahsetmiştim. Mephisto abi e, Superior Spider-Man'i yeniden Otto'yu eski haline çevirecek yani. O yüzden önemli bir detay abi. Burada bunu koymuşlar. İşte tease ediyorlar yani. Gelecekte Otto'nun Mephisto ile karşılaşacağını falan filan. Yani burada belirtmiş olmuşlar bunu burada. Daha altıncı sayıdan, sayının ortasından, serinin ortasında bunu böyle göstermişler. Önümüzdeki sayı abi bir tane event içerisinde gerçekleşiyor. War of the Realms diye. Bu bir Thor eventiydi abi. Ee, işte buz devleri abi sonunda dünyaya saldırıyordu. Ve bizim kahramanlarımız ise onları durdurmaya çalışıyordu. Ee, işte bu da Otto'nun e, bu süre içerisinde yaptıklarını gördüğümüz bir tane sayı abi. Kendisi yeniden Avengers ile buluşuyor. Avengers tabi artık onun Superior Spider-Man olduğunu biliyor. Yani onun Otto olduğunu biliyorlar. E, Hawkeye falan birazcık güvenmezlik yapıyor. E, Ondan sonra abi Otto bir tane uyduyu falan kontrol ediyor. Tabi bu iyice onları şüpheye düşürüyor işte. Hawkeye tabi birazcık güvensizliğe gidiyor. İşte diyor ki sen bir tane uyduyu uzaya yollamıştın falan, Avengers bununla, bunun ile uğraşmak zorunda kalmıştı. Otto diyor bunların hepsi eski zamanda yaptığım şeylerdi işte. Kolların kontrolündeyken, zihnim yerinde değilken falan bir şeyler uyduruyor abi. Sonrasında gene bir uyduyu kontrol ediyor. Tabii Hawkeye delleniyor. Abi bir tane uyduyu bırakmışsın falan diyor. Sinirleniyor falan. Sonrasında abi Gwenpool falan araya giriyor. Bir şekilde ikna ediyorlar Hawkeye'yi da. Ee, mevzu tatlıya bağlanıyor. Otto the Die is Cast diyor abi. Orada sayı kapanıyor. Hızlıca anlattık bu sayıyı. Öyle çok üzerinde duracak bir şey yoktu. Ee, gene ileriki sayı e, bunun üzerine devam ediyor abi. Ee, şimdi Midgard'a gittiler sanırım anladığım kadarıyla. Yo, Midgard değil. Jotunheim mı? Öyle bir yer, tam emin değilim işte. Buz devlerinin geldiği yere gidiyorlar anladığım kadarıyla. Ekip olarak. Ee, bu işe bir son vermek için. Fakat abi oraya gittiklerinde Spider-Man'i görüyoruz. Peter Parker olan Spider-Man'i. Otto sinirleniyor abi. Bu salağın burada ne işi var lan, alın bunu falan diyor. Peter'a diyor asıl senin gitmen lazım abi diyor. Sen git şehri koru vesaire diyor. Yani diyor ki işe yaramadığını düşünme abi, sen şehri koruyacaksın. Burada size ihtiyaç yok vesaire diyor. Gwenpool da yine onu destekleyecek şeyler söylüyor. Biliyorsunuz ki bilmiyor da olabilirsiniz. Gwenpool abi bizim gerçekliğimizden çizgi romana geçmiş birisi. Ve diyor ki işte o arka planda çizilmiş karakterlerinde belirli önemleri var. Onları da savunmamız lazım vesaire diyor. Eğer bir kişiyi bile kurtarırsan herkesi kurtarırsın gibisinden laflar sarf ediyor ve Gwenpool'un sözlerini duyunca Superior Spider-Man bunların önemini anlıyor abi ve e, ekiple birlikte geri dönüyor abi şehre. <laughs> Ve Avengers Assemble deyip ekibi topluyor ve buz devleriyle savaşıyor. Sonraki sayıda tabii bunların hiçbirinin izini görmüyoruz. Orada eventte olup bitiyor ve kapanıyor abi. E, çözüyorlar yani mevzuyu. Buz devlerini durduruyorlar bir şekilde. Sonraki sayımızda abi Superior Spider-Man'e San Francisco'nun anahtarını veriyorlar. Böyle büyük bir onur bahşediyorlar. Fakat Otto doğru düzgün bir konuşma bile yapmadan hemen oradan ayrılıyor. Anna ne olduğunu anlamaya çalışıyor, Emma ne olduğunu anlamaya çalışıyor, soruyorlar falan. Hiçbirine cevap vermiyor abi. Gidiyor tekrardan şehre kostümü giyip. Böyle değişik bir tane saçma sapan bir süper kötüyle karşılaşıyor. Ee, onu iyice tam hırpalayacakken bizim Peter çıka geliyor. Diyor abi hayırdır yani, sorunun ne, niye e, şehrin anahtarını falan şey yapmadın diyor. Peter de birazcık ters diyor. Milyonlarca kişi ölmüşken bana anahtar teslim ediyorlar. Bu nasıl saçmalık falan diyor. Peter da diyor ki herkesi kurtaramazsın. E, Otto da diyor ben Doktor Otto Octavius'um, benim herkesi kurtarmam lazım diyor. İyice atarlanıyor buna. Ve Peter da diyor ki abi ben bu işi senden uzun süredir yapıyordum ve şu anki hissettiğin duygular gayet doğal duygular ve bunları hissediyorsan abi sen doğru yoldasındır diyor. Çünkü abi şu anda bir suçluluk hissi var, tamam mı? Kahramanlık suçlusu ama.
Nasıl desem hani o kadar insan ölmüş ve kurtaramadığı için kendini suçluyor. Aslında yap, yani yapabileceği bir şey yoktu yani. O kadar kişinin hepsini nasıl kurtarabilirdi ki? Ama bu suçluluğu hissetmesi hoş bir şey yani. Ve Peter da bunu dile getiriyor. Sonrasında Emma geliyor, destek çıkıyor Otto'ya falan. Ve tabii ki Emma da görüyor işte Otto'nun değişimini. Hoş bir şey yani, her şey Otto için yerinde gidiyor abi. Yavaş yavaş değişmeye başlaması vesaire. Sayı şu şekilde kapanıyor abi. Ee, Otto ve Emma birbirleriyle gene çok iyi geçinirken falan e, bir tane örümcek onları görüyor ve bir yere gidiyor abi. Norman Osborn ile buluşuyor falan. Bunlar abi Spider-Verse karakterleri. Bir tanesi Spider Norman, diğerisi Spider-Man diye değişik bir tane adam. Şimdi buradaki mevzu ne? Spider-Verse zamanında abi bizim Superior Spider-Man bu Spider Norman'ı yeniyor abi. Spider Norman da tabii bunu kendine yediremiyor. Ve e, Otto'nun bütün hayatını yok etmeye adıyor kendisine. E, işte burada da kendisini Spider-Man ile görüyoruz. Örümceklerden oluşan bir Spider-Man. Burada Otto'yu yenmek için planlar kuruyorlar ve sayı bu şekilde kapanıyor. Bir sonraki sayıda Otto'yu ve Emma'yı birlikte gezerlerken görüyoruz Spider-Man olarak. E, sonrasında bu e, önceki sayılarda kurtardığı çocuğun yanına gidiyor işte. Ona bir ev edindirmişler vesaire. Gayet hoş abi. Her şey Otto için çok iyi giderken haberlere şöyle bir manşet düşüyor. Acaba Superior Spider-Man e, Doktor Octopus mu? Böyle bir şey düşüyor abi. Herkes de tabii kanıtlıyor yani, kahramanlar e, şahit oluyorlar. Fakat kötü şeyler söylemiyorlar tabii ki Otto hakkında. Değiştiğini vesaire söylüyorlar. Gene Peter olsun, ondan sonra Reed Richards olsun falan. Bu şekilde abi yani her şey bir anda ortadan ortaya çıkmış gibi olmuyor. Çünkü gördük geçen sayılarda işte Otto'nun yeniden Reed Richards'ı, Reed ile buluşmasını, ne bileyim başka kahramanlar ile etkileşimini falan. Bunları görmemiz buraya etki etti, anladınız mı yani? Onları, o eventler boşuna olmadı yani. Bunları burada görmek yeniden hoş abi. Yani War of Realms'ün de buraya bir etkisi oldu. Gayet güzel abi. Sonrasında Otto yeniden o çocuğun yanına gidiyor. Çocuk diyor yalancı Spider-Man, bana niye yalan söyledin diyor. Sahte Spider-Man falan diyor. Otto da diyor beni sevmeni istedim diyor abi. Sonra çocuk duygulanıyor, sarılıyorlar falan. Hoş bir an yaşıyorlar burada. Sonra Otto iş yerine dönüyor. Max Modell onu bir konuşmak istiyor. Otto diyor büyük ihtimalle beni kovacak falan. Ta ki şey diyor işte Max Modell. Ben Morbius gibi isimlere falan yardım ettim. Onlara değişmek için şans verdim. Sana da vereceğim Otto diyor. Böyle anlaşıyorlar, gayet hoş abi. Sonrasında Spider-Man'i buluyorlar. Horizon'da saklanıyormuş abi. Spider-Man Norman ile birlikte. Orayı yıkıyorlar vesaire. E, Otto diyor bunu neden yapıyorsun? Norman da diyor ki sen beni küçük düşürdün, şimdi elindeki her şeyi alacağım diyor abi. Bu sayıda bu şekilde kapanıyor. Yani yavaş yavaş bu serinin kapanışına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Otto gene Horizon'ın enkazını falan kaldırmaya çalışıyor. Emma'yı hastaneye kaldırıyorlar. Onun dışında Otto'nun adamları Norman ile kapışmaya çalışıyor. Norman onları yeniyor. Bunu görüyoruz. Otto'nun kurtardığı çocuk işte. Onun kaç, onu annesi kaçırmaya çalışıyor, uzaklaştırmaya çalışıyor olay yerinden.
E, fakat abi Norman onu ele geçiriyor. E, ve şey diyor abi. Eğer insanı öldürürsen çocuğu bırakırım diyor. Hayda, işte en büyük, en sıkıntılı yere geldik. E, Superior Spider-Man'in birini öldürmesi lazım ki bu masum çocuk kurtulsun. Böyle bir mevzu dönüyor aralarında. Tabi bu olunca abi e, Otto bir şekilde kollarının frekansını kullanarak abi cehenneme sinyal yolluyor bildiğin ve Mephisto'yu çağırıyor. Mephisto ile anlaşma yapıyor ve Otto eski haline geri dönüyor. Doktor Otto Octavius haline geri dönüyor. Gerçekten çok acı. Bir sonraki sayıda işte e, kendisinin klon bedenini öldürüşünü görüyoruz. Bunu yaparak birisini öldürmüş oluyor bir bakıma. Sonrasında Norman diyor şimdi seni kameraların önünde öldüreceğim falan diyor. Norman da durduruyor abi. Ee, çocuğu serbest bıraktırıyor. Her şeyi yapıyor abi. En son Horizon yerine geri dönüyor. İşte orada Emma ve e, Anna işte onu yeniden karşılıyorlar. İşte diyor senin içerisinde eski Octavius olduğunu biliyorum falan. Böyle aralarında bir şeyler dönüyor abi. Octavius diyor hayır ben artık o kişi değilim. Hayatımın o kısmı bitti abi. Ve Superior Spider-Man'e veda ediyor. Sonrasında e, Oliver için bir cenaze düzenleniyor. Herkes orada toplanıyor falan. Yani bir bakıma bizim Superior Spider-Man olarak bildiğimiz Oliver bu seride başlayıp bu seride ölüyor abi. Sayının sonunda şeyi görüyoruz işte. Bu eski adamlarından birisi diyor ki kahraman olmayı özlüyor musun diyor. Otto da diyor ki o, ha- o hayatım hakkında artık düşünmüyorum. Düşünmediğim için de özlemeyeceğim vesaire diyor. Ve Superior Spider-Man kostümünü çöpe atıyor. Bitti. Doktor Octopus yeniden Doktor Octopus oluyor. Ve sonraki serilerde de kendini normal Doktor Octopus olarak görüyoruz. Ta ki bu yeni Superior Spider-Man serisi çıkana kadar. O da çok saçma salak seri bir arkadaşlar. Şu anda çok sa- saçma bir şekilde ilerliyor. Ee, bitince incelemesini getireceğim fakat şu anda hiç hoşuma gitmeyen bir şekilde ilerliyor. Yani saçma şeyler oluyor. Bu seriye dediğim gibi hiçbir şekilde gönderme yok. Bu seri, e, bu seriye olan bütün göndermeler Spider-Man serisiyle kapanıyor iki bin on sekizde olan. Bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten üzücü bir seri. Bilmiyorum ya. Çok sevdiğim ama çok üzücü bir seri. Ya benim için abi işte Cage'in yazdığı Superior Spider-Man karakteri farklı birisiydi. Bu Tolliver olarak tanıdığımız adam bu seride doğdu ve bu seride öldü. Ben bunu bu şekilde kabul ediyorum. Zaten şu anki seride bunu bu şekilde lanse etmiş oldu. Çünkü yani bu geçmişteki Otto'nun kendi zihnini geleceğe aktardıktan sonra onun yaptığı klonun hikayesiydi. Çok saçma anlattım biliyorum. Çünkü zaten saçma bir şey yani. Ben bunu istesem de normal bir şekilde anlatamam yani. Farklı bir adamın hikayesiydi bu. Anlatabildiğim üzere. Anlatabildiğim kadarıyla yani. Öyle yani farklı bir Superior Spider-Man hikayesiydi diyebiliriz yani. Bu adama Tolliver diyebiliriz. Yani Otto yerine. Böyle değişik bir hikayeydi arkadaşlar. Şimdi puanlamasını yapalım abi.
Abi hikaye on üzerinden on. Mükemmel, mükemmel. Tam Superior Spider-Man'in dönüş hikayesi yani. Tam olarak iyi bir adama dönüş hikayesi ya. Burada gerçekten çok mükemmel, çok harika bir adam abi. Ee, on üzerinden on hikaye olarak. Çizim de abi gerçekten seriye uyan bir çizim. Buna da on üzerinden bir on be. Gerçekten güzel bir çizim olduğunu düşünüyorum. Seriye uyan bir çizim olduğunu düşünüyorum. Renklendiren kişinin de gerçekten güzel şekilde renklendirdiğini düşünüyorum. Bilmiyorum abi, çok on üzerinden on bir seri olduğunu düşünüyorum. Bunu kendiniz de açıp okuyun abi. Ben burada hızlıca özet geçsem de kendiniz de açıp bir okuyun abi. O şekilde arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.